Oldum gel etme bana nazı. Paraşütten atladım, iki yana zıpladım. Yarimin hevesini o geceye sakladım. Paraşütten atladım, iki yana zıpladım. Yarimin hevesini o geceye zıpladım. Hele boncuklu yarim, saçı boncuklu yarim. Hele bana bir su ver, sana bir zurna çalayım. Ay doğar aşar gider, kızlar Maraş'a gider. Ay doğar aşar gider, kızlar Maraş'a gider. Bir elim yar koynunda, bir elim boşa gider. Orada gelin ne diyor, orada gelin ne diyor? Söylüyor söylemiyor, daha da bana ne diyor? Orada gelin ne diyor, söylüyor söylemiyor, daha da bana ne diyor? Var ol damat, var ol. Gözleri zeytin karası, kendi kalbimin yarısı. Kurban olsun Çukurova, Antep güzeli, dünya güzeli, Teber güzeli. İyi ki sevmişim seni, dünyada yoktur benzeri. Güzellerin en güzeli, Çorum güzeli. İyi ki sevmişim seni, dünyada yoktur benzeri. Güzellerin en güzeli, Çorum güzeli. Vay vay. Çiçekler getirdim, arılar aldım, arılar aldım.
Bir güzel sevmiştim, yarıda kaldım, yarıda kaldım. Dayme doktor sarma sarma, yaramı sarma. Derdime derman yok, kendini yorma. Evet, ezan okunuyormuş arkadaşlar, kusura bakmayın.
Arkadaşlar şu an Akçay Mahallesi'ndeyiz. Ee, bu dergahın arkasında güzel bir düğün oluyor. Şu an ezan okunuyor. Ezandan dolayı e, programımıza biraz ara veriyoruz. Ama biz canlı yayına devam. Ezandan sonra yine halayımız, oyunumuz devam edecek. Ee, ona göre.
Valla buraya bir tane, buraya bir görevli dikseniz buraya da onlar ayarlarsa biz bilmiyoruz ne çaldıracağımızı. O oradan açsın, biz buradan ses volüm veririz.
Arkadaşlar şu an e, kına yakılacak. Kınada e, çalınacak parçalardan dolayı e, şey yapmamı, telif yeme, yemeyelim diye kapatmak zorundayım. Biraz sonra yine şeye devam edeceğiz. Canlı yayınımıza son hızımızla devam edeceğiz arkadaşlar. Ama kınadan sonra.